Merhabalar arkadaşlar. Birinci partın hemen ikinci partını çekiyorum. Villa villayı düzenledim videosunun birinci parttan ikinci partını çekiyorum yani. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Hemen villamıza bastık. Üstüne ve giriyoruz. Ee, bizim odamızı yapmıştık. Kardeşimin odasını yapmıştık. Mutfak yapmıştık. Havuz yapmıştık. Ondan sonra başka bir şey yapmıştık. Şimdi ikinci kata geçtik. Ya da birinci kat mıydı? Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, birinci katı böyle yaptık. Ay, havuza düşmüş bu. Birinci katı böyle yapmıştık. Daha eşyalarını yerleştirmedim tabii ki de. O gökkuşağı evinde kaldı. Kardeşinin odası. Ay arkadaşlar. Böyle niye olmuş bu? Ben bunu ayıcık yaptım. Tamam. Böyle oldu, olmuştu. Böyle koyalım. Şunu. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar biz birinci kata gideceğiz. Ha, ikinci kattaymış zaten. Birinci kata gidiyoruz. Arkadaşlar benim karakterimi de çağırayım. Aa, kahve içiyormuş kardeşiyle beraber. Karşı, kardeşi de bu arkadaşlar. Tabakları falan verelim. Gerek yok artık onlara. Ha, dur gel. Seninle beraber çıkacağız. Sahurlarını açmışlar. Ay. Evet. Birinci kata gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Evet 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 evet. Evet. Şu an girmesini bek gitmesini bekliyorum ikinci kata. Evet geldik. Şimdi burayı da yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buraya arkadaşlar daha buraları düzenlemek var değil mi? Uf. Duvar kağıtlarını sonra hallederim ya. Ya da şimdi mi halletsem? Bu duvar kağıtları güzel. Tamam, buralar güzel. Buralar güzel. Sadece şu şuradaki duvar kağıtlarını hallet. Ay, bu da burada kalmış. Şuradaki duvar kağıtlarını halletmek. Bu olmadı. Şu da olmadı. Hmm. Bence bu oldu. Evet, devam ediyoruz. Burayı başka bir renk yapalım. Yapalım diyemedim. Ay, buralar olmadı ha. Tamam, böyle daha güzel oldu. Bunları kaldıralım arkadaşlar. Burayı çünkü şey yapacağım. Evet.
Şuraya bir tane lamba ekleyelim. Hangisinden eklesek? Bundan ekleyelim. Buraya da bir tane küçücük çiçek ekleriz. Bu çiçekten. Tamamdır. Burası da hazır. Ah, tamam. Tek bu kaldı. Şu, şu, şunları, şunları salalım. Tamam. Şuraya da bir tane mum ekleyelim. Tamam. Devam ediyoruz. Geldik salonumuza. Onların hayvanları olacağı için şuraya bir tane boşluk bırakacağım. Oraya koyacağım. Bir tane <laughs> Queen'den kopya olan ben. Perdelerimizi de takalım. Bakalım olmuş mu? Ay yanlış yapmışız bunu. Okey oldu. Oyun dondu. Ha, tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan çıkaralım. Bundan da çıkaralım. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar alt tarafını değiştirmedik bunun. Alt tarafı kötü durdu bence. Sizce? Evet. Bundan koysak alt tarafına. Çok şey durdu. Bu da kötü durdu. Bu da olmadı. Bu oldu. Kesinlikle bu oldu. Çok güzel oldu hem de. Evet. Bundan koyuyorum. Bir de şunlardan koyuyorum.
Ay mesaj geldi. Dur. Ha, tamam. Gitti. Şöyle bundan koyuyoruz oraya. Bunu kaldıralım. Burayı makyaj odası yapacağız. Burayı ise Queen gibi çalışma odası. Evet. Makyaj odası. Makyaj odası böyle kalsın. Böyle çok iyi bence. Şuradan bir tane masa alalım. Evet. Aynamızı alalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben diğer videomda yok şu hileyle aldığım eşyaları şey yaptım videosunda arkadaşlar, hani altı haneye kod istiyor dedim ya arkadaşlar. He, e, telefona geliyormuş o doğrulama kodu. Ben de oradan girdim yani. Daha doğrusu öğrendim. Evet, buraya iki tane bundan koyacağız. Böyle. Ama ne oldu? Arkadaşlar oyun donup duruyor ikide bir. Heh, tamam. Oldu. Halı da ekleyelim buraya. Beyaz bir tane. Sandalyemize de ekleyelim. Tamam. Makyaj malzemelerini sonra hallederiz. Evet, geldik buraya, çalışma odasına. Çalışma odasının rengini nasıl yapsak? Böyle olsun. Yer tam uygun. Bir tane masa ekleyelim bence. Masamızın rengi ne olsun, ne olsun, ne olsun. Karar veremedim. Ne olsun arkadaşlar sizce? Çalışma masamız yine bu olsa. Yok. Yok olmaz ya. Yine bunu eklesem. Bu olsa. Çok mu abartı? Yok, abartı olmaz işte.
Ne koyalım oraya? Tablo koyalım bir tane. Perde koyalım. Tamam, perde de ekledik. Bakalım, devam güzel. Güzel oluyor. Bilgisayarlarım, bilgisayarımızı da ekleyelim. Dur arkadaş, durun arkadaşlar. Şuraya şey eklemedik. Bundan eklemedik. Şuraya kamera aynısı gibi iki tane koyacağım bu sefer. Oraya da iki tane koysaydım keşke. Hı, tamam. Tamamdır. Devam ediyoruz. Devam. Devam ediyoruz. Devam, devam, devam. Bundan lazım olacak bana. Bu masadan lazım olacak. Şunun üstüne koyacağım çünkü. Halı koyalım bir tane. Ananaslı koyalım. Ananas. Yok, ananas da yakışmadı. Bundan koysak bu da yakışmaz. Ne koysak? Yine mi beyaz halı koyacağız? Yine beyaz halı. Beyaz halı, beyaz halı. Evet, devam ediyoruz. Aynı şekilde devam, devam, devam ki. Buraya sığmıyor. O zaman ne ekleyelim oraya? Küçük bir çiçek ekleyelim. Mantıklı bence. Evet. Küçük bir çiçek ekleyeceğiz. Ne ekleyeceğiz? Küçük bir çiçek ekleyeceğiz dedik ama ne? Arkadaşlar yakışır mı bu buraya sizce? Bekleyin. Şöyle koyarsak yakışır belki. Şöyle. Şöyle. Neyse. Tamamdır. Evet. Devam ediyoruz. Ne koyalım? Bence bundan koyalım. Tamamdır, oldu. Çalışma odamız da hazır olduğuna göre bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Ev turu videosu da gelir arkadaşlar. Villa ev turu videosu da gelir. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.